Yeni nesil Type-C girişli iPhone sahipleri için bomba gibi bir tüyo vereceğim. Başka bir telefonunuz var ve o telefonun şarjı bitti. Etrafınızda da şarj adaptörü yok ya da power bank yok. Ne yapacaksınız? İşte bu telefonunuzla diğer telefonu şarj edebiliyorsunuz. Bunu da ben yeni öğrendim. Bu yeni Type-C'den sonra öğrendim. Bakalım, hemen deneyelim. Bu benim kablom. Eski telefonumun şarj kablosu. Lightning çıkışlı, girişli daha doğrusu ama artık hani diğer Type-C'lerde çalışır. Bakın eski telefonumla deniyorum. Bakalım şarj edecek mi? Evet. Şarj ediyor. Peki sadece telefon mu şarj edebiliyorsunuz bu yeni tip Type-C çıkışlı telefonlarla? Onu da deneyelim arkadaşlar. Bakalım, telefonu şarj ettik. Kulaklık deneyelim. AirPods. Kulaklığım. Şuradan hemen başka bir Type-C kablomu alayım. Kulaklığınızın şarjı bitti. Deneyelim. Evet. Duydunuz. Bunu da şarj ediyor. Mesela benim Apple T V'm var. Onun kumandasını deneyelim. Evet. Bu da aksesuar takıldı diyor. Arka planda şarj ediyor. Başka benim en çok zorlandığım, yani Apple cihazlarında benim en çok zorlandığım kol saati. Çünkü sürekli şarjı bitiyor. Çok sık şarjı bitiyor. Çünkü ben aktif kullanıyorum kol saatini. Telefonla sürekli iletişim halinde. Onu da deneyelim. Onu da deneyelim. Kol saatimi cep telefonumla şarj edebiliyor muyum? Bakın Type-C ve kol saati şarjı, şarj kablosu. Bakalım. Bunu da şarj ediyor. Yani bu bence Apple'da bir devrim. Herhalde Lightning'de muhtemelen yoktu. Belki de denemek lazım. Onu da bilmiyorum. Ama bu bir devrim. Hatta dur onu da deneyelim. Çok doğru bir şey. Şimdi bu Lightning'e bakalım. Lightning'i buna taktım. Lightning kablosunu. Bununla bunu şarj etmeyi deneyelim kulaklığı. Bakın şarj etmiyor. Lightning şarj etmiyor. Bu Type-C'de Type-C şarj çıkışıyla, daha doğrusu şarj girişiyle alakalı, yani bir türlü bir çeşit çıkış, bir çeşit giriş alakalı e, bir yenilik ve bunun için gerçekten Apple'ı tebrik ediyorum. Olması gereken bir şeydi. Ha bu arada aklıma gelen bir şey vardı. Sizin de muhtemelen şimdi aklınıza o geldi. Peki temassız şarj oluyor mu? Bence bunu da getirmeleri lazım yakın zamanda. Deneyelim. Bunun temassız arka planı. Bunun da buradan temassız şarj oluyor. Bakalım.
Temassız şarj olmuyor. İşte maalesef. Ha bir de bu kablolu birbirine bağlantının şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Farz edelim ki telefonlar arası dosya göndereceksiniz. Bunu normalde AirDrop'la gönderiyorsunuz değil mi? Kablosuz Bluetooth teknolojisiyle. Ama çok büyük. Belki yüzlerce video göndereceksiniz. Belki on bin tane fotoğraf aktaracaksınız. Telefondan telefona aktarım yapacaksınız. Onu da kabloyu bağladığınızda telefonları birbirine sadece şarj etmiyor. Telefonları birbirine kablolu şekilde bağlıyor. Yani bu sefer de dosya aktarım hızınız bu AirDrop yani kablosuz transfere nazaran on katına, on beş katına kadar daha hızlı olabiliyor. Bu da yine e, sizi pek çok durumda çok rahatlatacak bir özellik. Bu konuda, bu konuda da Apple'a teşekkür ediyorum ve onları tebrik ediyorum. İnşallah e, yenilikler de, yani her yeni cihazında bizi daha çok rahatlatacak yenilikler getirirler. Videomu beğendiyseniz beğenebilirsiniz, beni takip edebilirsiniz. Bunun gibi e, yani life hacking dediğimiz hayat kurtarıcı e, tavsiyeler ve içerikler yayınlamaya devam edeceğim. Ara sıra normalde seyahat üzerine içerik çekiyorum ama bunu yine bir seyahatim esnasında öğrendiğim için sizinle paylaşmak istedim. Gereksiz bulabilirsiniz ama benim çok hoşuma gitti ve sizle paylaşmak istedim. Teşekkürler.